Hayatta başarılı olan insanların ortak bir sırrı var. Onlar düşüncelerinin kaderlerini şekillendirdiğini fark etmişlerdi. bin dokuz yüz otuzların zor yıllarında Amerika büyük buhranla sarsılırken Napoleon Hill yirmi yılını bu sorunun cevabını aramaya adadı. Neden bazı insanlar başarıya ulaşırken diğerleri aynı fırsatlarla başarısız olur? Cevap, Hill'e göre paranın ya da şansın ötesindeydi. Gerçek zenginlik zihinde başlıyordu. Hill bu kitapta beş yüzden fazla başarılı insanla yaptığı röportajlardan on üç temel ilkeyi çıkardı. Her biri düşünce gücüyle eyleme geçmenin bir anahtarıydı. Birinci ilke, arzu. Her şey bir arzuyla başlar. Hayalini kurmadığın bir şeye ulaşamazsın. Hill der ki, zengin olma arzusu sadece dilek değil, yanıcı bir tutkudur. İkinci ilke, inanç. Düşüncelerine inanmak, onların gerçekleşeceğine dair içsel bir güven duymaktır. İnanç olmadan hiçbir fikir harekete dönüşemez. Üçüncü ilke, öz telkin. Beyin sürekli duyduklarını gerçek zanneder. Kendine yapabilirim demek, zihnini yeni bir gerçeğe ikna etmektir. Dördüncü ilke, uzman bilgi. Bilgi güçtür. Ama yalnızca uygulandığında. Beşinci ilke, hayal gücü. Hill'e göre her büyük servet bir hayalle başlar. Edison'un ampulü, Ford'un otomobili, Wright kardeşlerin uçağı, hepsi önce bir zihinde doğdu. Altıncı ilke, plan. Düşünce eyleme dönüşmezse sadece bir dilek olarak kalır. Hill der ki, zengin insanlar plan yapar, yoksullar bahane. Yedinci ilke, karar. Başarılı insanların en belirgin özelliği hızlı karar alabilmeleri ve bu kararlarda sebat etmeleridir. Sekizinci ilke, sebat. Hill'e göre başarıya en yakın olunan an, en çok pes etmek istediğin andır. Dokuzuncu ilke, usta akıl, mastermind. Başarılı insanlar yalnız yürümez. Fikirlerini paylaşacakları, vizyonlarını destekleyen insanlarla çevrilidirler. Onuncu ilke, enerji dönüşümü. Hill, insanın cinsel enerjisini yaratıcı güce dönüştürebileceğini söyler. Bu fikir o dönem için devrim niteliğindeydi. On birinci ilke, bilinçaltı. Düşüncelerin tekrarlandıkça bilinçaltına iner ve kaderi şekillendirir. On ikinci ilke, beyin. Beyin düşünceleri enerjiye dönüştüren bir vericidir. Pozitif düşünceler pozitif olayları çeker. Son ilke, altıncı his. Hill'e göre bu, mantığın ötesindeki rehberdir, sezgi.
Başarılı insanlar sezgilerine güvenmeyi öğrenir. Napoleon Hill kitabını şu cümleyle özetler. İnsan zihni neye inanırsa onu gerçekleştirebilir. Zenginlik sadece maddi değildir. Bazen bir fikri gerçeğe dönüştürmek, bazen de kendine inanmayı öğrenmektir. Gerçek zenginlik düşüncede başlar. Düşün, inan ve harekete geç. Çünkü sen düşündüklerinden daha güçlüsün. Düşün ve zengin ol. Okumaya zamanın yoksa buradasın.